Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Oğlum ben niye sizi takip ediyorum illa? Neyse. Arkadaşlar, bu videonun serisinin devamı gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şu an arkadaşlar yüzümü göstermiyorum. Saat akşam, bakayım hele, saat saat on bire geliyor. Daha doğrusu on bire yirmi üç falan geçiyor yani. Öyle böyle değil. Ne ile arkadaşlar, yani gece gece e, şey yapmıyorum. Yani gece gece yüzümü göstermek istemiyorum. Siz ama attığım şeylere bakabilirsiniz. Attığım videolara izleyebilirsiniz. Veya köşe fotoğrafımı koyarsınız. Oradan bakarsınız. Heh. Allah'ıma bir tane bulduk da. Son anda yırttık. Ben de level. İkisi de level bilmiş. Neyse. Bu da bizim takım. Oğlum o benim motorum ha. Şimdi arkadaşlar e, ben bana oyun neydi? Ben de bu oyunu oynamak isteyenler kana neydi? Gelsinler. Fetih Mencik ismim. Gelip ben, beni arayıp şey yapabilirler. Ha level iki şimdi. Ha dondu. Evet arkadaşlar, şu an kasıyor. Mecburiyiz yani. Bir konuda mecburiyiz. O da Allah katında büyük olduğumuz. Herkes diyor. Oyuna en baştan girmeyi denesem şu an yani beni laciverte boyarlar. Obo, yapmışlar lan motorumu. Allah belanızı versin. Allah tepenizden baksın sizin. Geliyorum lan. Arap Suriyeli olmuş. Yardım edek de bari. Şş, oğlum sen kim vurdu lan? Heh. Sen kim vurdu lan? Heh, sen kim vurdu? Bak yatma ha. Tamam mı? Oğlum nasıl vurmuşlar lan adamı? Aha. Vay piç. Sen bizi oradan mı vuruyorsun? Datar. Arkadaşlar küfür ettim, özür dilerim. Bu beni dakikada bir yani küfür ettirmeye zorluyor. Bir de neydi bu? Hmm, bazen bir kere bot çıktı. Bota küfür etmedim. Direkt. Heh. Oğlum kilimi çalmış pezevenk. Oğlum hep benim adam mı lan o?
Hadi öl lan. Yok artık. Oğlum arabayı patlatmayalım. Vur oğlum vur vur vur. Patlatayım mı patlatmayayım mı? Şu an arkadaşlar biraz telefon kasıyor, mecburiyim yani. Bu küfürleri de artık sansürleyebilir miyim bunu bilmiyorum. O bu araba anasının nikahı gibi olmuş. Ulan bu, bu bizi kılla balcı ne der lan? Gel bin bin. Gel. Oğlum bu araba kim bindi? Aha bindi lan. Sen bakayım hele kalk. Toseme. Ona lan. O nasıl isim? Allah aşkına başka isim mi bulamadım? Allah katında büyüksün dedik de. Ya benim motoru da patlattılar. Bak. Şimdi aha Honda çıktı lan. Oğlum geçen sefer de Honda aradım. Honda çıkmadı. Oğlum Honda Honda. Honda Civic arkadaşlar. Honda reklamı bu. Evet şş, gel lan. Ha neyse. Benim Honda'm var. Gideyim de adamları alayım bari. Evet arkadaşlar. Bu arada ben bir tane grup kurmak istiyorum. Grubun baş, gruba bir baş, iki başkan koyacağız. Birisi ben, bir tane iki tane de adam seçeceğiz. Allah belanı adam vardı lan. Adam direkt arabadan indi. O neydi lan? Korktum ha. Ama leşlerimi çaldılar ya. O bana biraz kötü oldu ya. Aha. Oğlum biz şimdi naneyi yemedik mi? Abo araba da spin atıyor. Çabuk git git git. Oğlum bak kırmızı alan gelirse söyleverim. Araba çık. Araba da çıkmıyor arkadaşlar. Yani en şu an kırk beş elli ile gidiyorum. altmış. Aha motor patladı. Lan kaç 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 kaç. Vurma. Aha vurdum da. Hayır. Ben orada vuramazsın. Arkadaşlar iki dakika bekleyin, tekrardan başlayacağım. Evet arkadaşlar şu an benim hesaptayız. Şu an e, takımlı olduğum için ha, bakın şu an giriyorum. Şurada ismim yazar şu köşede. Sağ, sağ üst köşede ismim yazıyor. Galiba sol oluyor ya. Sağ mı sol mu onu yorumlara yazarsınız. Aa, başlıyoruz arkadaşlar. iki dakika bekliyoruz. Evet arkadaşlar şu an tekrar atladım. Ona lan. Oğlum bu, bu roketleniyor, biz de tahtanın üstünde iniyoruz.
Şşş, kardeş yer var mı? Ha, gel beni de alıyor. Oğlum bu adam roket üstünde gidiyor. Biz niye böyle tahtanın üstünde gidiyoruz? Ben onu anlamadım. Heh. Arkadaşlar şu an paraşüt desenim çok kötü. Yani bir yenisini almayı düşünüyorum. Oğlum biz de çam ağacını oraya indirdiniz ya. Tufi, tufi. Abo şu an çok kötü alan, alan olduğu yere geldik ha. Burada alan başlar yani. Biz lahmacun gibi kızartır. otuz saniye sonra point mi nedir? Ya oğlum o eve ben girecektim. Herkes bir eve giriyor arkadaşlar. Yani şu en uzaktaki ben gireyim abi. Yani şu an emojim de yokmuş. Ne şanssızım ya. Daha yeni yükledim. Ama sekiz aydır bir hesap vardı. Hiç kullanmadım. Böyle kalsın filan. Oha, oha. Aha. Oğlum sizin elinize verdim. Şu an ben sizi yani şimdi şu anda yendim olarak. Evet. Oğlum şu an sizi yendim ben. Siz gidin oyundan çıkın. Çıkın lan oyundan. Abiniz geldi. Cello. Şimdi arkadaşlar bize bir şey lazım. Aha, bu takımda kurtarılıyor. Tamam, kimlik almam lazımmış. Dur ben gideyim hemen. Hı. Abicim ben momentanı geri istiyorum. Gel, bana geri verin. Gel bakayım momenta. Havadan atla. Şu an ben burada bekleyeceğim. Kaç saat olacak bilmiyorum. Bakın şuradaki şu köşede şu silahın silahların olduğu yerde yanında bir kalp var. Orada anlarsın. Hadi hadi yollayın lan şu momentanı. Aha doğuyor. Doğuyor. Evet, geliyor. Gel lan aşağı. Momenta. Şş, gel lan gel. Adama bak ya, roketle geliyor. Oha uçuyor gidiyor lan bu. Oğlum aşağı gel aşağı. Yukarıda gezme. Yukarıda seni yerler. Başka yerden yok mu? Aynen yokmuş. Abicim ben ne yapacağım şu an? Şu an canım çok sıkıldı ya. Ben ölsem beni kurtarılamazlar daha, onu söyleyeyim yani. Şimdi söyleyeyim. Bunlar der ki aman boşver. Sonuçta şeyi var. Neydi? Silahlarını aldık. Derler beni öldürürler. Şöyle depik atarlar gider.
Şu an bir araba lazım ama yalın ayak koşuyoruz ha. Oğlum, aha. Aha da adam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kıllık. Oğlum sen neyle koşuyorsun lan? Oğlum göt korkusu böyle bir şey. Hadi vur. Vur. Hadi vur. Hadi vursana. Ne oldu lan? Cella. Oğlum cellat otuz altıya mı vurdun lan? Çüş çüş çüş. Adam böyle. Tabii. Arkadaşlar özür dilerim, küfür ettim gene. Ya ben de dakikada bir küfür ediyorum ya. Benim bu küfür alışkanlığımı bırakmam lazım. Bu ne lan? Adam burada neyle gezdi? Çöp tahtasıyla mı geldi lan? Şimdi bakayım hele geri yat. Yatılamıyor. Hmm. Çok saçma ama. Şuradan bir sesi açabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, şu an YouTube çekiyorum. Gelen gelsin, gelen gelmesin falan. Ne oluyor lan? O nasıl ses lan? Kulağım patladı. Arkadaşlar ben en iyisi sesimi açmayayım. Yok, direkt bizi laciverte boyadılar. Ama cellat otuz altıya yolluyorum bence. <sighs> Şu an alan da gelmiyor. Alan nerede? Kardeş biz alan içinde miyiz? Alan dışında mıyız? Ben onu anlamadım. Kardeş dışındayız. Yürüyün lan, alan bizi şimdi yer. Çiğ çiğ kıyma gibi eder yani. Artık sanayi elektriğiyle vurduğu için alıştık. Yani belimizdeki belimizde kıllar çıkıyor, bacağımızda çıkmıyor. Affedersiniz ama iyi diye. Söylemek zorundaydım. Bu ne lan? Oğlum ben de sörfle sörf yaparım. Zona ne arkadaşlar? İngilizcesi olan bana bir söylesene. Zona ne? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi sörf yapma zamanı. Bir sörfümüz eksikti, o da oluyor. Bakayım hele. Yok, bu derinlikte olmaz. Olmaz. Vay, çok derin lazım. Bakayım hele arkadaşlar, şu an haritada. Of, en derin yere bak ya, çok uzak. Neyse orayı işaretledik, gidelim. Ben de sıkıntı yoktur arkadaşlar. Her zaman için Fetih Mencik ne, siz ne yaptınız? Ben onu ya, ben de onu size yapacağım. Buna laf bulamadım ama neyse. yüz beş yönünden dümdüz bas.
Oğlum şu an şu, ben şu an tehlikeli yere gidiyorum. Danger işareti var. Yani tehlike. Ne olacak ya oğlum? En az Ferdi Tayfur fırlar. Safa Zone. Merak ettim lan. Bu ne lan? Araba lan bu. Burada bir kişi yok ha. Evet arkadaşlar, gene bir Honda'mızı bulduk. Daha deminki gibi yanması iyi olacak. Bakalım hele. Oğlum bu tuzağa falan çok benziyor ama. Neyse. Bak ya, fire fire tabelası asmışlar. Asmış, asmış, asmışlar. Neyse arkadaşlar, ben konuşmayayım. Türkçemiz de kötü ya. Evet arkadaşlar, şu an biraz da böyle arabayı çok kötü sürersem araba patlaması normal. Ama orada bana sıktılar. Hiçbiri de ben kurtarmadı. Abo nasıl kasıyor ya. Şu an sizde nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok kasıyor. Adam gördüm ha. Hmm. Kaçmış. Geçen sefer de bir adam gördüm, bir baktım üç saniye içinde kaçmış. Normal yani. Gitmiyor lan bu. Arkadaşlar şu an bir araba adı söyleyin. En sevdiğiniz arabaları yorumlara yazın. Mesela Ferrari, Bugatti. Oğlum Honda hiç suyun içinde gider mi lan? Bekle hele bekle. Ben burada surf yapamam. Bir bakayım hele. Geçen sefer yapmıştım ama. Biraz yapılabilir mi? Yok. Direkt ben buradan çıkayım, yoksa motoru su kaçacak. Lan ne oluyor? Dur hele, gene bir kişi öldü. Mi yok. Ölmemiş. Şu an ne yapacağım bilmiyorum ama öyle geziyorum dümdüz. Allah belanı versin. Nasıl buldum lan? Dur lan, şunları alayım mı? Arkadaşlar alayım mı bunları? Yorumlara yazın. Ama çok uzaktalar. Şu an ben şöyle basıyorum gidiyorum. Obo. Hah, tamam. Danger beni görünce gitti. Dedi ki abo Fetih abi geliyor, kaçın lan dedi. Çok deli kullanıyor bu arabayı dedi. Arkadaşlar şu an arabanın önü boşaldı. Ön kalkar yani. Lan cam kırılmış. Aha teker boşa dönüyor.
Hay arkadaş ya. Ben niye böyle kaldım? Şu an geri geri mi çıksam, ne yapsam? Bakayım hele. Aa, çıkıyor. What? İlk defa denediğim bir şey ortaya çıktı. Ama bu da çok yavaş. Neyse dönelim biz. Hiç. Aha yol varmış lan. Dur hele dur dur tamam. Ben çözdüm tamam, geri geri geri. Hızlı geri yaptım ama neyse. Umurumda değil. Sonuçta benim arabam değil. <laughs> Git. Gitsene. Hadi bas. Bas. Bassana. Bas. Ay gene bir kişi öldü. Oğlum siz de ölüp ölüp kalkmayın lan. Bas. Oğlum zaten benim yer orada değilmiş. Konumum buraymış. Niye ben dur bakayım hele. Hmm. Dağdan çıkmam lazım diyor. Dağdan çıkarsın görürsün diyor. Ya niye ya niye? Aha bomba. Hmm. Evet arkadaşlar, ölürsem şaşmayın. Evet arkadaşlar, abdestinizi aldıysanız basın. Şu adamı da kurtarak ya. Nerede bu can yeri yok mu? Size sörf yapacağım dedim. Buna nerede can alacağız? Wow, nasıl düştü lan? Ben gaza bassaydım abu şimdi fır fırlama gibi dönerdim. Ben şuralarda bir tane görmüştüm. Ben bu arabadan iniyorum. İniyorum. Başka arabaya bineceğim. Oğlum ben o arabaya binmem tamam tamam. Lan. Hı. Arkadaşlar çok saçma bir şey. Siz bak böyle güzel bir güzel arabanız varken siz gidersiniz bu külüstüre biner misiniz? Aa, bunu bulamayanlar da var. Oğlum ben seni nerede yaşatacağım? Bakayım hele. Oğlum şu an nereye gitsem kârsızım. Bak yaşatma yeri de kaldırmışlar. Ne oluyor oğlum size ya? Şimdi arabada bir de patlıymış. Ya yürü ya. Bu ne lan? Arabanın önü kırılmış. Cama bak. Şu cama bakın. Lan. La ben güvenli alanda değilim. Lan oğlum beni bekleyin. Hadi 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 hadi. Bas bas bas. Let's go let's go let's go. Hadi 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 hadi. Oğlum alan geliyor lan alan. Öleceksiniz.
Ben bekle seni kurtaracağım da. Aha. Aha araba gitti. Tamam biz buradan yürü. Şu an aha basıyorum tam. Şu an arkadaşlar basıyorum gidiyorum. Annem gel, annem gel geldi. Neyse. Durun arkadaşlar, iki dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, babamdan izin aldım. İzin verdi. Şu an geç saatlere kadar oturmayın falan. Yani. Oğlum kaç kişi almış? beş kişi. beşten üçü bizim. iki kişi kalmış. Şu an üç üç diyorum. beşten üç çıkar, iki kalır işte. iki kişi kalmış. Bu ne lan? Ne vereceğiz biz buna? Bakalım. Oğlum zaten en iyilerine bizim gücümüz yetmiyor. Aha aldım lan. Ciddi aldım ha. Oğlum ben bu arabayı nasıl bineceğim tekrar? Gitti ha, bin şey gitti. Heh. Gel lan gel bin. Bin bin bin. Kimse de bilmiyor ki. Oo yaşatmışlar diğer adamı. Hmm, şu an alan daracık. İki kişi de ölmüyor zaten. Neredesiniz lan? Şu an arıyorum arıyorum bulamıyorum. Ara ara ara. En az ortada olacaklar. Bu belli de. Şu an kafamdaki de Squid Game şeyi. Şapkası. Şu an adam mı lan o? Yok bizimkiymiş. Oğlum sen orada ne yapıyorsun? Aha bir kişi belli oldu. Yerini belli etti. Aha buldum. Nereye gittin lan? Arkadaşlar siz de gördünüz değil mi? Bakın şu an buradaydı. Kaçmış, ışınlanmış, ışınlanmayı bulmuş adam. Abi bana vuruyor lan. Sen bana vuramazsın. Sen bana vuramazsın. Ha bu ya, kazandık. Şu an arkadaşlar kazandık. Hadi arkadaşlar, iyi geceler, görüşürüz ve bye. Görüşürüz, bay bay.